ADANA'DA bekçilerin şüphelenip dur ihtarı yaptığı genç sulama kanalına girdi. Elinde bıçak ekiplere zor anlar yaşattı. Neden kaçtıysa 2 saatin sonunda anlaşılabildi.
Buz gibi.
Gel oğlum gel gel. Gel. İnat etme yeter gel. Çıkar gel. Gel.
Ölsen de gelmeyeceğiz.
Bekçilerden kaçarken sulama kanalına girdi, etrafı çevrilince bıçak çekip direndi.
Polisten ne sorunun var senin?
Ben poliste bir sorunum yok dayı. Kaç tane balık yakaladın lan öyle? Bırri.
Adana'da bekçiler bir gençten şüphelenip durdurmak istedi ama o durmadı, sulama kanalına girdi.
Bana da su var mı? Yok. Nasıl yok? Tamam ben gidene kadar ara doldursunlar.
Polis de geldi, etrafı kısa sürede çevrildi. Kaçamayacağını anlayınca cebinden bıçak çıkarıp magandalığa soyundu.
Buz gibi.
Gel oğlum gel gel. Gel. İnat etme yeter gel. Çıkar gel. Gel.
Ölsen de gelmeyeceğiz.
Ayakkabıları elinde buz gibi suda yürümeye çalıştı.
Niye çıkmıyorsun sudan?
Ekipler dakikalarca dil döktü, ikna etmek için her yolu denedi.
Paşam biz bile burada donduk ha.
Ben donmadım.
Delikanlı adamsın, helal olsun.
Can simidi bile atıldı.
Gel tut şunu. Tut.
2 saatin sonunda ikna oldu. Emniyete götürülen şüphelinin asker kaçağı olduğu ortaya çıktı.